Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay olan, örgüye yeni başlayanların dahi çok rahatlıkla yapabileceği zikzak desen portföy çanta tarifini paylaşacağım. Bunu böyle e, clutch çanta olarak hazırladım ama daha farklı e, formlarda da yapabilirsiniz ki ilerleyen günlerde elimde çalıştığım desenlerim var, modellerim var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Birçok şekilde kullanabileceğimiz bir örnek. E, böyle iki renkli yapabilirsiniz, tek renkli ya da ikiden fazla da renk katabilirsiniz. Örneğin artan iplerinizi elinizdeki e, artan ipleri de kullanarak rengarenk de çalışabilirsiniz bu zikzakları. Ben kışlık bir iplik kullandım bu çalışmada. Rafya iple, kağıt iple, daha farklı iplerle de yine bu çalışmayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen şöyle deseni, modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle tabanı görelim. Bakın çok muntazam, güzel bir çalışma oluyor. İçeriğinde yün olan böyle kışlık bir iplik tercih ettim. Şöyle çantanın içini de göstermek istiyorum. Henüz astarlanmadı. E, astarlamayı da ben Aksa Örgü Butiğe yaptırıyorum. Merak edenler olursa iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bakın içi de dışı da tertemiz bir e, çalışma oluyor. Bunu böyle portföy çanta olarak hazırladım. Dediğim gibi e, şöyle hemen kenar kısmında göstermek istiyorum. E, doku çok güzel oldu. Tam kışlık bir e, çanta oldu. Tabii sizler yazlık versiyonlarını da yapabilirsiniz. Çok keyifli ilerliyor. Bir günde birden fazla yapabilirsiniz. Yani bir günde iki üç tane çok rahatlıkla, çok rahatlıkla örersiniz. Çünkü çok hızlı ilerleyen de bir model. Bütün detaylarını da video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada bakın bitiş ve başlangıç hiç belli değil. Şöyle çantayı da etraflıca göstermek istiyorum. Tertemiz bir çalışma oluyor. Tarifimize geçelim. Örgüm için kullanmış olduğum iplerimi Aksa Örgü Butik'ten aldım. Şöyle dokusunu yakından göstermek istiyorum. İçeriğinde yüzde yirmi beş yün olan bir iplik, kalın dokulu. E, ipe göre küçük numara e, bir tığ tercih ettim. Sebebi de çanta ördüğüm için e, normalde bu iplik altı milimi e, dahi kaldırabilecek bir e, kalınlığa sahip. Burada bakın bu iple çalışırken üç nokta yetmiş beş milim kullandım. Burada siyah ve açık renk e, taş rengini bir araya getirdim. Tabii sizler bunu e, ben böyle iki renkte hazırladım ama e, tek renk yapabilirsiniz. Üç renk, dört renk, elinizdeki artan ipleri bu projede değerlendirebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. E, kışlık ipler yerine raf ipler, kağıt ipler, e, daha farklı iplerle de bu çalışmayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu çalışma için iki tane siyah, iki tane e, açık renkten kullandım ama ikinci e, yumaklardan ip artıyor. Yine artan iplerle de böyle küçük bir çantada yapılabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi daha açık bir e, tonda modeli sizlere tarif ediyor olacağım. Şimdi buradaki çalışmada hemen şöyle en boy ölçüsü de sizlere vereyim. Örgümün Şöyle eni otuz beş santim, boyu da yirmi üç santim. otuz beşe yirmi üç santim e, ölçüsünde bir e, clutch çanta hazırladım. Şimdi daha küçük bir örnekte modeli sizlere tarif ediyor olacağım. Burada modelin e, kurulum sayıları ve yapımı önemli. Şimdi e, modelim için e, önde on beş model, arkada on beş model e, kullandım. Yani başlarken e, model üçün katından oluşuyor. üç artı üç artı şeklinde sık iğnemizin olması gerekiyor. Bakın sık iğnemizin olması gerekiyor. Bunun için de zincirimi üçün katı olacak şekilde önde on beş model, arkada on beş model. Zaten e, kaç model kuracaksanız on beş model otuz beş santim ölçüsünü verdi bende. E, tabii bu arada aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi verdiğim ölçüler sizin ölçünüzden belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıklığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bu noktaya da dikkat etmek gerekir. E, şimdi on beş model için çarpı üç yaptığımda kırk beş tane zincire ihtiyacım var. Artı bir de dönüş zinciri. kırk altı zincirle bu çalışma için, bakın buradaki büyük çalışma için kırk altı zincirle başladım. Şimdi daha küçük bir örnek yapacağım. Hemen şöyle işe ilk olarak kilit zinciriyle başlıyoruz. Kilit zincirini çektikten sonra bir, iki, üç mutlaka ördüğüm ayardan gevşek olacak şekilde bir tık zincirlerimi çekiyorum. Bakın üçün katı şeklinde çekiyorum öncelikle. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Model üçün katından oluşuyor. bir, iki, üç. Bir de artı dönüş zinciri için bakın sık iğne çalışacağız. Artı bir zincir çekiyorum. Şimdi zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Büyük çalışmada kırk beş artı bir, yani toplamda kırk altı zincirle başlangıç yapmıştım. Şimdi burada zincirin arka kesik çizgilerini kullanacağız. Bakın şu tek çizgileri kullanacağız. Tığın tarafında çevirdiğimizde diğer tarafında iki tane çizgi kalmış oluyor. Şimdi son zinciri bırakıyorum. Diğer zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. İki ilmeğim var, doluyorum. Direkt sık iğne örüyorum. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. Sık iğne. Şimdi bu şekilde her bir zincirin arka kesik çizgisine batarak bir tane sık iğne öreceğiz. Burada şöyle yapabilirsiniz. Bunu örneğin deri bir tabana yapabilirsiniz. Ee, örgü bir taban hazırlayıp dikdörtgen, oval, yuvarlak tabanlara bu modeli uygulayabilirsiniz. Burada önemli olan, şimdi ben zincir sayısı da verdim ama önemli olan sık iğne sayımızın üçün katı şeklinde olması. Şimdi geldik son zincire. Son zincire de batıyorum.
Sık iğnemi örüyorum. Şimdi burada sağlama alacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç tane sık iğne. Şimdi köşelerde artış yapmadan direkt karşısına geçip burada da aynı sayıda sık iğneleri elde ederek zemini kurmuş olacağım. Hemen ne yapıyorum? Son zincire tekrar batıyorum. Karşılığında gelen zincir çünkü. Direkt sık iğne örüyorum. Hemen bir diğer zincire. Şimdi zincirler artık iki çizgi şeklinde, başak şeklinde görünüyor. Kısa ipi de bu aşamada gizliyorum. Bakın ördüğümüz sık iğnelerin dibine batarak karşı tarafa geçip, yani dönüşü direkt sağladık. Hemen karşılığında duran noktalara da sık iğnelerimizi örerek zemini kuruyoruz. Dediğim gibi sık iğne sayımız üçün katı olmak zorunda. Buna dikkat ederseniz istediğiniz e, tabana, deri tabana, e, örgü tabana uygulayabilirsiniz. Şimdi geldik son noktaya bakın. Son kısma da direkt sık iğne örüyorum. Son zincire de sık iğne örüyorum. Şimdi karşılıklı üçün katı olacak şekilde sık iğnelerimi elde ettim. Şimdi bitiş ve başlangıç kısmımız burası. Buraya isterseniz bir çengelli iğne takabilirsiniz bu kenara. Hemen şöyle yapalım. Ne yapıyorum? Direkt ilk sık iğne. Şimdi iki sıra sık iğnem olacak. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıraya geçiyorum. Hemen ilk ördüğüm sık iğnenin, bakın çengelli iğne taktım, sık iğnenin hemen tepesine batıp bir sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tekrar sık iğne. Şimdi aynı şekilde ikinci sıra sık iğneme gidiyorum. Bakın bu şekilde ilerliyorum. Her birine bir tane sık iğne örerek tabanı iki sıra sık iğne örmek gerekiyor ki model şöyle kendini güzelce göstersin. Zeminde hangi rengi kullanacaksınız o renkle başlayabilirsiniz. Ben bu çalışmada, büyük çalışmada e, siyah rengini kullandım. Sizler dilediğiniz renklerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Rengarenk de e, olabilir. Renk, e, renkli olarak da çok farklı ve güzel görünecektir. Ortaya daha farklı e, bir görüntü çıkacaktır. Şimdi bakın son noktaya kadar geldim. Şimdi bakın bu ilk ördüğüm sık iğne, son ördüğüm sık iğneye de batıyorum. Şimdi bu aşamada renk değiştireceğim. Hemen diğer rengimi şöyle alacağım. Burada dediğim gibi daha açık bir ton kullanıyorum ki daha rahat anlaşılsın. Şimdi son sık iğneye bakın, sonuncu sık iğne. İlk ördüğüm sık iğne burası. Bu da sonuncu ördüğüm sık iğne. İsterseniz ilk ördüğünüz sık iğnenin tepesine de takabilirsiniz, karıştırırsanız eğer. Şimdi son sık iğnenin tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. İki ilmeğim var. Diğer rengimi alıyorum. Tığımın ucuna yeni rengimi takıp iki ilmeği yeni renkle kapatıyorum.
Şimdi bunu kapattıktan sonra şu kısa ipi gizleyerek öreceğiz. Diğer iplik, bakın diğer renk hiç kopartmıyoruz. İki rengi aynı anda örüyoruz. Yani burada kalacak, bu bizi bekleyecek. Şimdi artık modeli kurmaya geçelim. Şu iki ip de sonradan gizleyelim. Kalsın burada. Şimdi bakın renk değişikliğini yaptım. Modeli spiral şekilde örüyoruz. Hiçbir birleştirme, e, bağlantı, e, gizleme hiçbir şey yok. Bakın tabanı oluşturduk bu şekilde. İsterseniz e, bu portföy çantaya bir iki sıra taban da yapabilirsiniz. Oval taban da uygulayabilirsiniz ya da dikdörtgen. Ama bu şekilde direkt e, gayet de güzel oluyor. Şimdi artık bakın rengimi değiştirdim. Üçün katı şeklinde sık iğnelerim var ve modele başlıyorum. Son sık iğnenin içinden bakın rengimi değiştirdim. Şimdi ilk sık iğnem burası. Bir iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin dibine batıyorum bakın. Üçüncü sık iğnenin dibine battım. İlmeğimi uzattım. Uzunca bir sık iğne örüyorum. Şu kısa ipi de kaçırmayın. Bu şöyle kalsın. Bunu sonradan gizleriz. Dibine ördüğüm, bakın sık iğnenin dibine battığım uzun sık iğnenin e, uzun sık iğneden sonra dibine battığım e, sık iğnenin tepesine batıyorum bakın. Tepesine batıp kısa sık iğne örüyorum. Şimdi tekrar yine aynı sık iğnenin tekrar aynı dibine batıyorum. Bakın aynı boşluğuna batıyorum. Uzunca ilmeğimi uzatıp tekrar sık iğne oluşturuyorum. Bakın şöyle bir V oluşuyor. Uzun, kısa, uzun şeklinde aynı noktaya çalışıyoruz. Hep aynı sık iğneye çalışıyoruz. Sonra bir iki tane atlıyoruz. Sıradaki bir, iki tane sık iğneye atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin önce dibine batıyorum. Uzun bir sık iğne örüyorum. Sonra dibine battığım sık iğnenin tepesine batarak kısa sık iğne. Şimdi tekrar aynı sık iğnenin tekrar aynı dibine batarak uzun sık iğne örüyorum. Bakın model sadece sık iğneden oluşuyor. Şimdi tekrar sıradaki sık iğneden sayıyorum. Bakın bir, iki tane atlıyorum. Üçüncünün dibine, sonra tepesine, sonra tekrar dibine batarak modeli oluşturuyorum. Şimdi yine bir, iki tane atlıyorum. Üçüncünün önce dibine batıyorum. Sonra tepesine, sonra yine dip kısmına batarak modelimi oluşturuyorum. Bakın çok keyifli bir örnek. Çok da hızlı büyüyen bir çalışma. Bir iki tane atladım. Üçüncünün dibine, tepesine ve tekrar dibine batarak deseni oluşturdum. bir, iki, üçüncüye. Bakın uzun, kısa, uzun şeklinde desen, deseni oluşturuyoruz. Burada ben iki sıra e, sık iğne ördüm. Sizler e, burayı daha uzun da tutabilirsiniz. bir, iki. Şimdi üçüncü şurası bakın. Hemen bunun da yine Dibine, sonra tepesine batıyorum ve sonra tekrar dibine batıp sırayı tamamlıyorum. Bakın şöyle sayacağım. Kaç tane modelimiz oldu burada. Burada dediğim gibi on beş önde, on beş arkada otuz tane desen oluşturduk. Buradaysa hemen şöyle iki, dört, altı, sekiz tane desen oluşturmuş olduk. Şimdi ne yapıyorum? Bu ip burada bekliyor. Bakın son sık iğneye de, çünkü başlarken iki tane boşluk bırakmıştık. Şuradaki kısım bizi yanıltmasın. Şurayı tekrar göstermek istiyorum bakın. Burada renk değiştirdiğim en son sık iğnem var. Şurası bizim bitiş ve başlangıç yerimiz. Ee, şu hatta çengelliğini çıkartalım. Burada kafamızı karıştırmasın. Hem görüntüyü bozuyor. Çıkaralım. Bakın sıradaki bir, iki, üçüncü nokta buradaki son sık iğnemiz. Son sık iğnenin önce dibine batıyorum. Uzun sık iğne, tepesine batıyorum. Kısa sık iğne, tekrar dibine batıp uzunca sık iğnemi örüyorum. Başlarken zaten iki tane boşluk bırakmıştık. Bu şekilde model tamamlanmış oluyor. Şimdi geldim. Ne yapıyorum? İlk ördüğüm uzun sık iğnenin tepesi var. Şuradaki kısa ipi de biraz çekelim. İlmeği gevşetti çünkü orası. Tabi bu kısa ipi gizleyebilirsiniz. Daha sağlam olur. Şimdi bakın uzun, kısa, uzun şeklinde başlamıştık. Şimdi yine rengi değiştirmeden her rengi iki sıra örüyor, iki sıra örüyoruz. Bir sıra desen kuruyoruz, bir sıra tepelerine batarak sık iğne örüyoruz. Şimdi geldim. Son deseni de oluşturduktan sonra spiral şekilde örüyorum bakın. İlk ördüğüm uzun sık iğnenin direkt tepesine batıyorum. Kısa sık iğne. Kısanın hemen tepesine batıyorum. Tekrar yine kısa sık iğne. Bu sırada hiç uzun e, sık iğnemiz yok. Hepsinin tepesine batarak kısa sık iğneler elde ediyoruz. Yine e, aynı renkle. Bakın sıradaki uzun sık iğne, tepesine sık iğne. Bir sonraki uzuna tekrar sık iğne, kısanın da tepesine sık iğne. Şimdi uzun, uzun, kısa, uzun, uzun, kısa şeklinde devam eden her bir sık iğnenin tepesine batarak sık iğne örüyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi şöyle hiç kesmeden bu aşamaları göstermek istiyorum. Bakın her birine bir tane sık iğne örüyorum. Ta ki son ördüğüm Sık iğne noktasına kadar. Bakın desenin sonuncusu uzun, kısa ve şimdi uzun. Hem renk değiştireceğiz hem de artık e, yeni e, desene geçeceğiz ve bundan sonra hep aynı olacak. Şimdi başlarken burada e, bir farklılık var ama bundan sonra hep aynı devam edecek. Model iki sıranın tekrarı zaten. Şimdi geldim. Bakın en son uzun sık iğne örmüştüm. Tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. Renk değiştireceğim. Hemen buradaki ipi bıraktım. Diğer rengimi aldım. Tığımın ucunu alıp iki ilmeği yeni renkle kapattım. Biraz da çekiyorum ki e, kasma yapmasın. Bakın orada e, genişlik olmasın. Şimdi rengimi değiştirdim. İlk başladığım sık iğne bakın zaten belirgin uzun tepesine batarak başlamıştım. Bir sıra sık iğne örmüştüm. Buradaki en son ördüğüm sık iğne de desenin uzun sık iğnesiydi. Renk değişikliğimi burada yapmış oldum. Şimdi ne yapıyorum? Bundan sonra artık buradaki sık iğneleri saymayacağım. Desenin ortasında duran, bakın şöyle ilmeği esnetelim, gösterelim. Bundan sonra baz alacağım nokta desenlerin ortasında duran küçük kısa sık iğneler, bakın orta göbekteki kısa sık iğneler. Bundan sonra baz alacağım nokta burası. Hemen ilk desenin uzunların arasında duran kısa sık iğnelerin dibi, dibine battığım sık iğnenin de en üst sırada duran, bakın tepesine ördüğüm sık iğnenin tepesini kullanacağız. Birinci noktamız burası. Bakın desenin ortasında duran bu kısa sık iğnenin dibini kullanacağız. Uzun sık iğneleri oluşturacağız. Sonra bu sık iğnenin tepesine ördüğümüz sık iğnenin de tepesine batarak kısa sık iğneyi oluşturarak yine aynı deseni vermiş olacağız. Şimdi uygulamalı olarak görelim. Geliyorum, rengi değiştirdim zaten. Hemen bakın iki uzun arasında duran kısa sık iğnenin göstermiş olduğum gibi dibine batıp ilmeğimi uzatıyorum. Uzun sık iğne örüyorum. Sonra tepesindeki kısa sık iğneye batıyorum. Kısa sık iğne ördüm. Şimdi tekrar uzun için yine aynı dip kısma batarak ilmeğimi uzatıyorum ve uzunca sık iğnemi örüyorum. Ve burada deseni oluşturdum. Hemen bir sonraki desenin, bakın bu ortada duran küçük sık iğnenin, kısa sık iğnenin önce dibine batıyorum. Uzun sık iğne. Sonra bu dibine battığım sık iğnenin tepesinde duran sık iğnenin de tepesine batarak kısa sık iğne oluşturuyorum. Sonra yine aynı dip kısmı batarak, bakın uzun sık iğneyi ördüğüm noktaya batarak yine bir uzun sık iğne oluşturarak deseni tamamlamış oluyoruz. Bu kadar kolay. Bakın kısa olan desenin ortasındaki küçük sık iğnenin dibine batıyoruz. Sonra tepesindeki sık iğnenin tepesine batıp kısa sık iğne, yine dip kısma batarak uzun sık iğne örüyoruz. Şimdi bu şekilde devam edelim. Hatta kesmeyelim. Zaten küçük bir örnek çalışıyoruz.
Bakın çok çok keyifli ilerliyor. Bu uzun sık iğneler sayesinde de hemen bakın deseni bitiriyorum. Bir sonraki desene geçiyorum. Hiç aradaki sık iğneleri saymakla uğraşmıyorum. Hemen desenin ortasındaki kısa sık iğne, sonra tepesindeki sık iğneye batıp iki uzun arasında kısa sık iğne yapıp deseni oluşturarak devam ediyorum. Bakın döne döne spiral şekilde örgümüzü örmüş oluyoruz. Dediğim gibi uzun sık iğnelerle model çok pratik ve kolay bitiyor. Bir de kalın iple çalıştığımız için eli de zaten hiç acıtmıyor. Ama tabii bu çalışmayı rafya iplerle, kağıt iplerle de yapabilirsiniz. Onlarla da çok güzel olacaktır. Şimdi son desen, hemen yine desenin ortasındaki sık iğne, tepesindeki sık iğne, tekrar dibine batıp uzun sık iğne. Şimdi bakın ikinci desen sırasını tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Yine ip burada bizi bekliyor. Şimdi burada bakın sırayı bitirdik. Şu arada pembe duran sık iğne kafamızı karıştırmasın. Biz deseni tamamladık. İki uzun geliyor bakın. Hep aralarda ne var? Uzun, kısa, uzun, sonra tekrar uzun geliyor. Şimdi desene baktığımızda uzun, kısa, uzun, sonra tekrar uzun geliyor. Yani e, sıranın ilk sık iğnesi bu uzun sık iğne. Ne yapıyorum? Hemen yine rengi değiştirmeden iki sırada bir e, model oluşuyor demiştim. Yine aynı renkle bir sıra sadece tepelerine batarak yine spiral şekilde her bir sık iğnenin uzunun ve kısanın da tepelerine batarak bu şekilde bir sıra sık iğne örüyoruz. Uzun sık iğneleri ördüğümüzde böyle çanta birazcık açılıyor. E, sanki ağzı genişliyormuş gibi. Bu sizi tedirgin etmesin. E, buradaki bir sıra her birinin tepesine battığımız sık iğne çantanın ağzını topluyor. Bakın o açılan genişliği e, bu sıra e, düzlemiş oluyor. Şimdi şöyle son noktaya kadar gelelim. Zaten modeli çok rahatlıkla kavrayacaksınız. Sadece elinize alıp başlayıp örmeniz yeterli. Şimdi geldim son desenin olduğu noktaya, uzunu ördüm, kısayı ördüm. Bakın son desen. Çünkü artık burada bakın zaten çok belirgin. Sık iğne sırasını görüyorsunuz, ikinci sırayı. Başlangıç noktası zaten buradaki uzun sık iğne. En son uzunda da renk değiştiriyorum. Hemen geldim uzunun tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. Bekliyorum. Bu rengi bıraktım. Hemen diğer rengimi aldım. Diğer renkle son sık iğneyi de kapatıyorum. Kapattıktan sonra ne yapıyorum? Hemen gelen ilk desen burası. Hemen aynı deseni kurmaya başlıyorum. Bakın ortasındaki yine alt sırada gösterdiğim işlemin birebir aynısı. Ortasındaki kısa sık iğnenin önce dibine, sonra tepesindeki sık iğnenin tepesine, sonra yine dibine batarak deseni oluşturmuş oluyorum. Hemen bir sonraki desenin bakın Dibindeki, buradaki kısa sık iğnenin dibi, sonra tepesi, sonra tekrar dibi şeklinde ilerleyerek deseni oluşturmuş oluyoruz bakın. Çok çok kolay. Şimdi istiyorum ki e, burada e, bu son sıramız olsun. Artık hep bu şekilde e, devam edecek. Uzunlu kısalı artık deseni nasıl yapıldığını kavradık. Burada e, hemen şu sayıyı da söyleyeceğim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra e, taş renginden ördüm. Siyahla sadece bakın şu üçgenleri sayıyorum. Bu zikzaklı kısımları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sırada siyahla örmüşüm. E, tabii zemini de kurduk. En sonunda yine siyahla bitirdim. Zemin rengim siyah olduğu için. Şimdi burada da e, farz edelim ki zemin rengimiz pembe. Şimdi pembe renkle nasıl bitiş yapıyorum? Bunu göstermek istiyorum. Ağız kısmında ters sık iğne tekniğini uyguladım. E, direkt desenden sonra, yani şu üçgenleri oluşturduktan sonra uzun uzun e, sık iğneleri oluşturduktan sonra çantanın ağız kısmında ters sık iğne ile bitiş yaptım. Ama sizler isterseniz birkaç sıra e, sık iğne de örebilirsiniz yine zemin rengiyle, rengiyle. Şimdi bakın burada artık bitiriyorum. Kısa ve son uzun sık iğneyi ördüm. Şimdi burada ne yapıyorum? E, bitiriyorum. Bitirirken de ne yapıyorum? Bakın en son e, zemin renginde de burada pembeyle yaptığım gibi uzun uzun e, sık iğne sırasından sonra bir sıra ters sık iğne yapıp çantamı bitirdim. Hemen ilk uzunun tepesine batıyorum. Önce bir tane kaydırma yapıyorum. Kaydırmadan sonra bir zincir çekiyorum. Geriye doğru giderek, bakın geriye doğru giderek uzun sık iğnenin tepesine batıyorum. İpi buradan alıp ilmeği uzatıp iki ilmeği kapatıyorum. Ortada kısa duran sık iğneye bakın geriye doğru batıyorum. İpi buradan aldım. Sık iğne. Ters yöne doğru sadece sık iğne örüyorum bakın. Her bir noktaya batarak burada ters sık iğneleri örerken elinizi çok gevşek tutarsanız ağız kısmında çok açılma olur. Mutlaka şöyle bir tık sıkı tutarak örmekte fayda var. Bakın her birinin tepesine geriye doğru batarak bu şekilde ters sık iğne ile sırayı bitiriyoruz. Ters sık iğne ile bitirip en sonunda da ipimizi kopartıp gizleyerek çalışmamızı tamamlamış oluyoruz. Bakın bu açık renkli de gerçekten çok güzel oldu. Tarif sadece bu kadar kolay ve keyifli bir örnek. Hiçbir zorluğu yok dediğim gibi. Elinize alıp sadece küçük bir örnekle de başlasanız modeli çok rahatlıkla çıkartırsınız. Bu çantamı da bakın bu şekilde tamamladım. Şöyle iç kısmını göstermek istiyorum. İçi dışı Tertemiz bir çalışma. E, bu çantam astarlanmaya gidecek. İçine astar kumaş gelecek. E, normalde içinden eşya düşmez bu arada. Bunu örneğin rafya iple çalıştınız ya da kağıt iple içinden eşya düşmez. E, rafya ya da kağıt iplerde direkt ağzına fermuar da dikebilirsiniz ama kışlık bir çanta olduğu için e, iç kısmında astar e, gelecek, ağız kısmına da fermuar gelecek. Bir de kenarına belki bir e, elcik de takabilirim. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.